Ragini! Ne oluyor? Neden düğünü durdurmadın?
Beni affet Lakşa. Durdurmaya çalıştım ama Swara beni dinlemedi.
Neden dinlemedi?
Çünkü ona bir oyun oynadığımı düşünüyor. Her yaptığımın arkasında bir şey arıyor artık. Ben delilim olmadan aileye düğünü durdurmalarını nasıl söyleyebilirdim? Lakşa, dün sana söylediklerinin hepsi yalan. Nehre düşmesi ve hastane hepsi. Hepsi onun yalanı sadece.
Ne yalanı Ragini? Neden bilerek nehre atsın kendini? Neden hayatını tehlikeye atsın? Sana bir şey daha söyleyeyim Ragini. Ben de o nehre düştüm.
Ne? Nehre mi düştün sen? Sen iyi misin sen?
Evet Ragini. Swara'nın kaldırıldığı o hastaneye ben de kaldırıldım. O kadınlarla konuştum. Swara'yı kurtaranlarla. Ragini, Swara doğruyu söylüyor. O yalan söylememiş.
Hayır Lakşa. Lakşa, biri bunu planlar.
Ne planı Ragini? Neden bilerek hayatını berbat etsin? Swara Sanskar'la evlenerek ne kazanacak ki?
Seni elimden almak istiyor Lakşa. Benden şüphelenmeni istiyor. Şimdi sana onu nehre itenin de ben olduğumu söylemiştir. Ama Lakşa, ben orada değildim. Sanskar'ın bulduğu o tepsi var ya, benim orada olduğumu kanıtlamaz ki. O tepsiyi Swara götürmüş olabilir. Aramızı açmak için yapıyorlar bütün bunları. Bu yüzden yalan söylüyor. Kesin sana o sürekli ilaç verdiğimi de söylemiştir. O videoyu çektiğimi de söylemiştir. Ayrıca düğün günü susuz oruç tutuyordu o. O zaman düşünsene, ona nasıl ilaç verebilirdim? Sana bunları mı söyledi? Söyle.
Evet Ragini. Bunları söyledi. Ama senin adını vermedi. Bana sadece nehre düştüğünü söyledi. İlaç, tepsi, o videodan bana bahsetmedi. Senin adını da hiç söylemedi. Ne zamandan beri Swara için bu kadar kötü düşünüyorsun?
Ben...
Cevap ver Ragini. Swara senden bahsetmemişken sen neden bunları üstüne aldın?
Çünkü Swara daha önce bunları söylemişti.
Dün Swara gerçeklerin yarısını bana anlattı. Gerisini benim bulmamı istedi. Eğer isteseydi seni suçlayabilirdi. Çünkü ikimizden başka kimse yoktu.
Lakşya, ne olduysa oldu. Ama artık kimse olanları değiştiremez. Sonuçta onlar evlendi. Lütfen içeri girince olay çıkarma.
Ragini, sen evlenmelerine sevindin mi?
Evet. Lakşya, hadi içeri, içeri girelim. Merak etmeye başlamışlardır. Gel. Ne oldu Lakşya? Neden öyle bakıyorsun? Sessizliğin beni korkutuyor Lakşya. Yoksa Swara'nın söylediklerine inandın mı sen? İyi, tamam. Tamam, Swara'nın doğruyu söylediğini varsayalım. Eğer Sanskar'ı sevmiyorsa neden onunla evlendi? Ben sana bunu neden yaptığını söyleyeyim. Çünkü arkasında başka bir amacı var.
Ne amacı Ragini? Bu evlilik yüzünden benden sonsuza kadar ayrıldı. Sanskar'la evlenmesinin ne faydası var? Ben kendi isteğiyle evlendiğini sanmıyorum. Biri onu bunu yapmaya mecbur bırakmış olmalı.
Bak Lakşya, bak. O da bunu istiyor. Ona acımanı istiyor, ona güvenmeni istiyor. Düşünsene. Evlilik konusunda yalan söylemişse onun için evliliğin anlamı yok demektir.
Ama Ragini...
Ne Lakşya? Sana anlatmaya çalışıyorum. Neden anlamıyorsun? Bak Lakşya. Bunları bilerek yapıyor. Senin iyi niyetinden faydalanıyor. Önce Swara'nın iyi biri olduğunu düşünmüştün ama öyle çıkmadı. Bunları bilerek yapıyor o. Masum, masum görünüyor ama aslında öyle biri değil. Hatanı tekrarlama.
Kes Ragini, yeter! Üzgünüm Ragini. Ama bir şey anlamıyorum. Lütfen beni yalnız bırakır mısın?